Öncelikle hayırlı mübarek olsun diyelim. Ben şahsen kendi adıma çok sevindim. Zira içinden geçtiğimiz zaman dilimi kafaların çok karışık olduğu bir zaman dilimi. Kafaların karışması için de birçok sebebin olduğu bir zaman dilimi. İnsanlık tarihinde her şeyin, kartların yeniden karılıp yeniden dağıtıldığı dönemler vardır. Buna Araplar en-noktatut tahavvul derler. Dönüşüm noktaları, değişim noktaları. Tabir caizse şu anda da biz bir insanlığın nöbet değişim anına denk geldik. Askeri stratejistler çok iyi bilirler efendim. Bir güvenlik duvarının en zaaflı anı nöbet değişim anıdır. Onun içindir ki nöbet değişimlerinde vurulmuşuzdur bizler. Şimdi birileri yani dünyanın jandarmalığını yapan büyük güçler, belki egemen güçler demek daha doğru olur. Egemen güçler de nöbet değişimine hazırlanmak zorunda hissediyorlar kendilerini. Bu nöbet değişiminde biz kaçıracak mıyız? Kaçırmayacak mıyız? Yani bu sefer de tren kaçacak mı, kaçmayacak mı? Bu ümmet buna ciddi manada kafa yormalı ve bir karar vermeli. İşte tam böyle bir döneme denk geldik. Böyle bir döneme denk gelmenin elbette fırsatları var ama riskleri var. Mesuliyetleri var, sorumlulukları var. Ve bizim sorumluluklarımız ağır diye düşünüyorum. Yani her neslin kendine has sorumluluğu var da bazen tarihin durgun aktığı, tarih ırmağının durgun aktığı dönemler vardır. O dönemlerde fertlere düşen sorumluluklar çok ağır olmayabilir. Zira nispeten zaman durgun akmaktadır. Ve sükunet vardır, sekinet vardır. Ama şu anda biz tarihin tabir caizse çok deli dolu aktığı, zamanın deli dolu aktığı bir dönemden geçiyoruz ve sorumluluklarımız da çok ağır. Bu anlamda bir kişi ne ki deme hakkı yok hiç kimsenin. Yani hepimiz bir kelebek olabiliriz ve bir kelebek bir fırtınanın yönünü değiştirebilir. Kelebek etkisi bizimle başlayabilir. Dolayısıyla bu program bir kelebek etkisine sahip olsun duasında bulunmak istiyorum. Ulustan ümmete.
Teşekkür ederiz efendim.
Bu bir aslında Yolculuğu çağrıştırıyor programın ismi. Bir yerden bir yere. Peki ulusta ne var ki ümmete gideceğiz? Esasında biz ümmetten ulusa düştük. O bir tereddi idi, tedenni idi, bir alçalıştı. Zira ulus sentetik bir şey. Zaten ulus devletler tarihine de baktığınızda bunun Batı'nın icat ettiği ve tabir caizse oynamamız için önümüze attığı bir oyun olduğunu rahatlıkla görürüz. Düşünün, Batı'da ulus devletler ortaya çıktığında bizde bir birim vardı. Hadi İran'ı bir birim sayalım ve Hint alt kıtasını bir birim daha sayalım. 3 birim diyelim. Bizde 3 birim vardı, orada 300 birim vardı. Fakat onların 300 birimi bir birim oldu. Bizim 3 birimimiz 300 birime parçalandı. İşte ulus ne yaptı? Ulusçuluk ne yaptı? Sualinin en basit cevabı bu. Bu anlamda ulus devletlerde çıkan resmi ya da yarı resmi gazetelerin alt başlıklarına, manşetlerin altındaki satırlara bakabilirsiniz. Hep mi aynı şeyden çıktı bunlar? Mısır, Mısırlılarındır. İran, İranlılarındır Şah döneminde. Efendim, Ürdün, Ürdünlerindir, hala öyle. Türkiye, Türklerindir. Anlatabiliyor muyum? Peki bunların içini kim doldurdu, kim tanımladı? Oraya geldiğinizde zaten ip kopuyor.
Örneğin niçin Halep Türkiye olmuyor da niçin Urfa Suriye olmuyor?
Değil mi?
Kim bölmüş bu sınırları?
Eyvallah. Kim bölmüş bu sınırları? Eyvallah.